Şampiyon, şampiyon, Süper Lig'e hoş geldin şanlı Beylerbeyi.
Transfer sezonuna hızlı bir giriş yapan Beylerbeyispor'umuz takımı güçlendirmek için önemli transferlerin yanı sıra iç transferde de boş durmadı. Kulübümüz 2022-2023 sezonunda gösterdiği başarılı performansın ardından şampiyonluk kadrosunda yer alan oyuncularla bir yıllık ek sözleşme yaparak 2023-24 sezonunda da yoluna devam etme kararı aldı. Bu sezonda hedef Süper Lig'de şampiyonluk olarak belirlendi. Kulüp binasında düzenlenen imza töreninde kulübümüz adına yöneticimiz Dilanaz Kıran hazır bulundu. Kaptanlarımızdan Şehriban Dülek, Merve Safa Nalçacı, Gülsüm Aygün, Mine Yıldız, Berdan Bozkurt, Rabia Göksu Gökçe, Canan Çetin, Fatmanur Yantur ve Firdevs Güngör'le tek tek sözleşme imzaladı. Tören sırasında takım birlik, beraberlik ve güç gösterisi yaparak büyük bir motivasyon sergiledi. Takımımız yaptığı transferlerle kadrosunu güçlendirmesi ve hedeflerini belirlemesiyle dikkatleri üzerine çekti. Yöneticimiz Dilanaz Kıran da yaptığı açıklamada, Başkanımız Tahir Kıran'ın büyük vizyonu ve tecrübesiyle bu sezonda taraftarımıza ve futbol severlere oldukça keyifli maçlar izletmeyi planlıyoruz. Nitekim yeni sezon öncesi kurduğumuz güçlü kadroyla Süper Lig'de şampiyonluk hedefiyle ligin en renkli takımı olacağız dedi.